Türkiye nükleer denizaltı üreterek dünyanın sayılı ülkelerinden biri haline geliyor. Türkiye on üç denizaltı ile dünyanın en büyük denizaltı filolarından birine sahip ülkelerden biri. Mavi vatanı savunmak için donanmasını daha da büyüten Türk Deniz Kuvvetleri denizaltı sayısını da arttırıyor. Reis ve Milden sınıfı denizaltıların yapımına devam edilirken Türkiye'nin yakın zamanda nükleer denizaltı inşa edeceği de resmiyet kazandı. Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu verdiği bir röportajda Milden sınıfı denizaltılarının ardından yerli ve milli nükleer denizaltılarının da envantere gireceğini doğruladı. Türkiye böylece dünyada envanterinde nükleer denizaltı olan yedinci ülke olacak. Geleneksel dizel elektrik motorlu denizaltılar bataryalarını şarj edebilmek için sık sık yüzeye çıkmak zorunda. Bu durum düşman unsurları için denizaltıların tespitini kolaylaştırıyor. Ancak nükleer denizaltılar nükleer güç ünitelerine sahip olduğundan aylarca suyun altında kalabilir. Bu yüzden nükleer denizaltıların envantere girmesi Türk Deniz Kuvvetleri'ne büyük bir gizlilik ve stratejik üstünlük sağlayacak. Türkiye şu an hangi denizaltıları inşa ediyor? Türkiye hali hazırda Reis ve Milden sınıfı denizaltılarının inşasına devam ediyor. Alman tip iki yüz on dört sınıfı denizaltılar baz alınarak yerli ve milli imkanlarla Türkiye'de üretilen Reis sınıfı denizaltıların ilki Piri Reis geçtiğimiz yaz envantere girdi. altmış sekiz metre uzunluğunda olan denizaltı bin sekiz yüz ton deplasman ve yirmi knot hıza sahip. Reis sınıfı denizaltılar havadan bağımsız tahrik sistemiyle Türk donanmasına büyük bir gizlilik kazandırıyor. Bu sisteme sahip denizaltılar bataryalarını şarj etmek için sık sık su yüzüne çıkmaya ihtiyaç duymuyor ve üç hafta su altında kalabiliyor. Ayrıca Reis sınıfı denizaltılar torpido kovanlarından atmaca gemi savar füzesi fırlatma imkanı da kazandı. Bu denizaltıların su altından seyir füzesi fırlatabilme kabiliyetiyle Türk Deniz Kuvvetleri dünyanın sayılı donanmaları arasına girdi. Denize indirilen Piri Reis, Hızır Reis ve Murat Reis denizaltılarının deniz testleri yapılırken Aydın Reis, Seyit Ali Reis ve Selman Reis'in yapımına ise devam ediliyor. Bunun yanında Türkiye Ocak ayında milli denizaltı projesi olan Milden sınıfı denizaltılarının inşasına da başladı. Milden sınıfı denizaltıların seksen metre uzunluğunda ve iki bin yedi yüz ton deplasmana sahip olması bekleniyor. Milden sınıfı denizaltılar da Reis sınıfı gibi havadan bağımsız tahrik sistemine ve torpido kovanından seyir füzesi fırlatma özelliğine sahip olacak. Bunun yanında Milden denizaltılarında Midlas dikey atım sisteminin denizaltı versiyonu da olacak. Bu sistemden atmaca gemi savar füzesi, gezgin seyir füzesi ve Hisar hava savunma füzeleri de fırlatılabilecek.